Yeni mi uyandın?
Evet arkadaşlar, bugün en zor modda Magic'i bitirmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Sesim geliyor mu arkadaşlar? En zor modda Magic'i bitirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar bunlar çok çok güçlü oldu şu an. Onları yenmek için böyle bir şey denedim. Umarım işe yarar. Arkadaşlar bunlar geldi bizim ağzımıza sıçacak birazdan. Saldırın lan. Şunu öldürürsek iyi olacak. Arkadaşlar çok az kaldı. Şunu da diğer şeylere harcayacağım. Arkadaşlar bizim bunları yenmemiz için çok fazla okçuya ihtiyacımız var. Yoksa olmuyor.
Arkadaşlar Döner Efsanesi'nin yeni bölümleri gelmeyecek. Tablet çöktüğü için sürekli kasıyor. Bu yüzden yapamayacağım. Granny videolarının devam etmesini istiyorsanız 5 like atın demiştim. 5 like atarsanız devam edeceğim Granny videolarına. Arkadaşların daha ne tür video çekmemi istiyorsanız, ne oyunlar oynamamı istiyorsanız yazın. Ama paralı oyunlar olmaz çünkü ben fakirim arkadaşlar. O yüzden. Anlıyorsunuz mu? Paralı oyun istemeyin. Arkadaşlar 50 tane okçu yaptıktan sonra bunlara içinden geçeceğiz bunların. Şimdi bunları ben peşime takacağım arkadaşlar. Hadi gelin lan. Arkadaşlar oyunu çılgın çılgın modda oynuyorum bu arada. Like atarsanız ben sevinirsiniz. Like at. Aman hiç kimse de izlemiyordu ben ne iş ki? Ama hiç kimse videoyu da izlemiyor ki lan, ben niye video çekiyorum ki? Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar, bence ben saldırayım. Bence yeter bu kadar okçu bunları öldürmeye. Evet arkadaşlar, saldırıyoruz. Evet arkadaşlar, video bitti. Like atmayı unutmayın. Hadi.